Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden karakterimizi kasmaya devam edeceğiz. Normalde dün sizlerle yeni bir video paylaşmam gerekiyordu. Güzel de bir video olmuştu ancak ses kaydında bir problem olduğu için video hiçbir anlam ifade etmiyor. E, dün ne yaptığımızı size ufak bir özet olarak geçireyim. Dün karakterin premium parasını mist yaparak tamamladım. Karakter hem Elder Adventurer hem de Elder Reaver oldu. Biliyorsunuz bu video serisi benim doğru hedef eşittir başarı adlı videom üzerine, orada söylediğim hedefler üzerine yapacağım bir karakterden bahsetmiştim. Bu karakter e, şu anda premium'a kadar, premium hedefine kadar her şeyi tamamladı. Bundan sonra geriye kalanlar Gather, en azından tier altıya kadar bir ve iki veya da üç tane Gather. Yanına da yüz full yüz spec bir set. Yani bizim yüz spec setimiz bu olacak. Fire Staff'la başladık bu oyunu. Bu seti yüz yaptığımda ve bu Gather'ları da kastığımda bu karakter artık aylık premiumunu çıkartma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayan bir karaktere dönüşecek. Gerek P V E yaparak, gerek işte P V P yapabilecek potansiyeli var. P V P yaparak, gerek de Gather'dan hiçbir şey etliye sütlüye karışmadan kendi halinde yaşayabilecek bir karaktere dönüşecek. Bu video e, biraz bir tık Gather videosu gibi olacak. Daha doğrusu ben bugün bir tık Gather yapacağım bol bol. Üzerime hem Sickle hem e, Skinning Knife hem de Pickaxe aldım. üç tane Gather kasacağım. Amacım üç Gather'ı tier altıya kasmak. Bunun için çöl maplerini tercih ettim. Şu anda tier üç bir map'teyim. Bridgewatch'un hemen yanı zaten. Mesela bir hatamız var şu anda. Videoda gördüğüm kadarıyla. Güzel de oldu aslında. E, pork pie almamışız. Pork pie abi Gather'ın olmazsa olmaz yemeğidir. Eğer Gather yapacaksanız kesinlikle pork pie almanız gerekiyor yanınıza. Başka hiçbir şeyin setiniz bile olmasa yanınızda pork pie'in olması gerekiyor abi. Çünkü hem topladığınız Gather'ın sayısını arttırıyor hem de taşıyabildiğiniz Gather'ın sayısını arttırıyor. Bundan dolayı pork pie şarttır abi. Gather'da bir başka tavsiye ise şu şekilde: Gather yapıyorsunuz. İşte tier iki Gather'ım, tier üç toplayayım, tier dört Gather oldum, tier beş toplamam lazım. Yok abi. Karşınıza ne çıkarsa toplayın abi. Çünkü en büyük yanılsamalardan bir tanesi bu. Toplayabildiğimin en iyisini toplarsam daha fazla kazanırım. Yok abi öyle bir şey. Ne toplarsanız kar. Ne kadar toplarsanız kar. Çünkü hepsi fame veriyor. Çok fazla fame'ler isteniyor. En ufak fame'in bile etkisi var bu işte. Bundan dolayı toplayabildiğiniz her şeyi Gather'da toplamanız gerekiyor. Tier iki, üç, dört, mesela Tier beş Yellow Zone'da bu işi yapıyorsunuz. üç lan bu ne, ne işime yarar, para bile etmiyor tarzında bir düşünceye kapılmayın. Asıl amacımız zaten Tier altıya ulaştırmak karakterin Gather'ını. Sen ne ayaksın lan? <laughs> <laughs> Adam otun içine girmiş. Demir, pamuk ve deri şu an Gather'lar arasında en iyileri abi. Ondan sonra ağaç, en son stone geliyor. Gather bildiğiniz abi para yaratmak gibi düşünün oyunda. Yani yerden silver toplamak gibi bir şey gather yapmak. Özellikle dediğim gibi son böyle artık en üst düzeylerine çıkmaya başladığınızda Gather'ın size aşırı bir keyif vermeye başlıyor. Çünkü işte bir miste giriyorsunuz. Miste gezerken veyahut da bir open world'e çıkıp gezmeye başlıyorsunuz. Sırf Gather'ın size kattığı para bazen e, open world'de yaptığınız aktiviteden topladığınız paradan bile fazla oluyor. Tabii Gather kasmak e, boş beleş bir iş de değil. Yani kolay değil. Kolay olmamasının sebebi gerçekten çok sabır istiyor abi. Hakikaten çok sabır istiyor. Learning point birikimine ihtiyacınız var. Hemen bakalım hep birlikte. Mesela şu anda biz skinning kasıyoruz. Daha doğrusu üç tane kasıyoruz. Şimdi skinning tier üçe atarken beş vereceğiz. Tier dörde atarken hepsine otuz beş vereceğiz. yüz beş yapar. Tier beşe atarken hepsine yüz on yedi vereceğiz. Yani üç yüz otuz, üç yüz kırk zaten gitti dört yüz. Yani dört yüz kaldı buraya. Tier altıya atarken hepsine iki yüz otuz dört vereceğiz. Yani bunların hepsi tier altı olmayacak abi bugün veyahut daha yarın. Tier altıdan sonrası aslında Gather'da kolay. Çünkü tier yedi bir milyon istiyor. Tier sekiz bir iki yüz istiyor. Ama işte buradaki problem ne? dört yüz istiyor abi. dört yüz learning point ile atlatabileceğiz bunları. Yani iki ayın sonunda üç taneyi tier sekiz yapabilirsiniz. Bir ayda yani bir taneyi direkt rushlayıp tier sekize götürebilirsiniz. Diğer iki taneyi tier beş yapabiliriz bir ayda. Şöyle de bir olay söz konusu. Bir kere bunlar tier altı olduğunda abi bu tadından artık yenmeyecek. Çünkü para kazandırmaya başlayacak. Para kazandırdı mı da biliyorsunuz bizim millet parayı gördü mü işin rengi değişir bir anda, şevk gelir. Daha doğrusu dünyanın neresine giderseniz gidin bu aynı. Parayı gördünüz mü abi anlarsın ki bu iş değer. Gather'a premiumsuz başlamamızın sebebi ise hemen bir tane örnekle gösterelim. Fame'in yanında parantez içinde dört premium fame var. Artı üç flux, bir de artı bakın artı iki premium bonus olarak geliyor. Yani topladığınız Gather ve Gather'dan aldığınız fame'i de arttırıyor. Premium'un Gather'daki etkisi budur. Bundan dolayı tercih ederiz. Gather bonus ise bizim üzerimizde şu anda yediğimiz yemeğin etkisi. Fishing hakkında da size bir şeyler anlatayım. Fishing mesela yeni başlayan oyuncular hep bana şeyi soruyor. Abi fishing'de iyi para var mı? Fishing'de iyi para var mı diye. Yani şimdi fishing'de güzel para var ama fishing'in şöyle bir olayı var. Fishing'de aga tier yedi olmadan, tier sekiz olmadan fishing para doğru düzgün kazandırmıyor.
Tier yedi oldu mu catfish çok fazla gidiyor mesela. Catfish'ten e, sürümden catfish olarak para kaldırıyorsunuz. Ama asıl parayı fishing'de o yakaladığınız özel balıklar verir. Sıkıntı nerede başlıyor diye sorarsanız abi tier altı ve tier yedi olması fishing'in normal gather'dan çok daha uzun sürüyor. Şunu biliyorum, e, fishing'i normal bir şekilde kasmaya kalkarsanız abi epey uğraşıyorsunuz. Genelde fishing'de şöyle bir yol izliyorlar. Balık satın alıyorlar. Balık yiyerek fishing'i yükseltip ondan sonra yani fishing'e belli bir miktar yatırım yapıp ondan sonra fishing'den para kazanmaya başlıyorlar. Belki en başta söylememiz gereken bir şey daha var. Şimdi her map'in, her map türünün daha doğrusu çöldür, efendime söyleyeyim karlı map'tir veyahut da işte forest map'idir, mountain'dır. Bunların hepsinin farklı gather'ları var. Şimdi burada söylemek istediğim şey şu. Ben mesela Bridgewatch'u size en başta tavsiye ettiğim gather'ları hepsi Bridgewatch'ta olduğu için Bridgewatch'u tercih ediyorum. Yani demir de var, pamuk da var. Yani en fazla para kazandıran üç gather burada var. Burada bunu kasmak bir tık daha rahat. Size de tavsiyem bu map'lerin gather türlerine bakıp kendinize kasacağınız gather'lara göre istediğiniz yere gidip oraları kullanın. Aga bizim tier üçü açmışız biz. Şunu da tier üçünü açmışız. Bir demirin tier üçü kalmış. Tamam, demire abanıyoruz. Yeni bir tavsiye daha verelim. Gördüğünüz üzere şu her zaman açık kalsın ki yandan görün. Boşu boşuna toplamayın, daha fazla gerek yok. Zaten üç kaç? Oo iyi para lan. What the fuck lan? Ne oluyor lan? Lan böyle para yok lan. Şimdi her map üç tane gather gösteriyor ama her gather da bir mesela çöl map'inde bir demir deri kadar veya daha pamuk kadar yok. Buranın birinci gather'ı deri, ikinci gather'ı pamuk, üçüncü gather'ı demir. Yani demiri bulabileceğiniz yerler sınırlı burada aslında bir, bir bakım. Bizim ondan dolayı abi demir olan noktalarını çözmemiz lazım veyahut da direkt karlı map'e gidip yani bu işi yapmamız lazım ama bizim amacımız o değil. Bizim amacımız direkt icraatı tek map üzerinde istediğimiz üç şeyi de kasmak. Bunu tier üç yaptıktan sonra tier dört map'e gideceğiz abi. Tier dört map'te karşımıza çıkan her şeyi toplamaya başlayacağız o zaman da. Aynı mantık, aynı yöntem. Değişen hiçbir şey yok. Tek değişen mekan. Ve e, bir başka tavsiye, Tier altıya kadar para beklemeyin abi bu işten. Tier altı gather'ınız olana kadar hayrına yapıyor gibi düşünün kendinizi. Yine kazandırıyor. Ama bir tık daha hayrına ben bu işi yapıyorum kafasıyla yaparsanız en azından üzülmezsiniz o zamana kadar. Yani bu senin kendine olan hayrın tabii yani. Kendini düşünüyorsun burada. Sakın yanlış anlamayın. Şimdi abi tier üç bir elemanız artık. Gidelim tier üç toplamaya başlayalım.
Karakterin bundan sonraki, Gather'dan sonraki adımı da, daha doğrusu Gather'la eş zamanlı yürütülebilecek bir adımdan bahsediyorum. yüz spec bir setimizin olması. Zaten en başında söylemiş olmam lazım videonun. Şimdi Gather'la bunu eş zamanlı olarak yürütmek isterseniz de şöyle bir opsiyonunuz var. Yellow Zone'dan Mist'e girebilirsiniz abi. Mist'te hem kampları dönüp fame kasabilir hem de ölme riskiniz olmadan Gather yapabilirsiniz. Kafanız rahat bir şekilde istediğiniz Gather da var yani içeride. Sadece e, deri bir tık Mist'te az. Onun sebebi de işte çok fazla deri toplayan oyuncu var. Büyük ihtimalle on, odur diye tahmin ediyorum. Onun dışında diğer madenlerden bol bol bulabiliyorsunuz. Biliyorsunuz taş olmazsa olmaz. Başımızın belası her yerde var amına koyayım. Oo, biri katliam yapmış lan şurada. Her Gather'ın kendine özel böyle bir yaratığı vardır. Örnek veriyorum, Swift Claw normal yaratıklardan, diğer deri yaratıklarından daha hızlı deri verir size. Yerden toplama hızınız daha hızlıdır. Ondan dolayı Swift Claw'ları mesela deri kasarken kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bakın örnek veriyorum, bu Swift Claw'dan bir tık daha yavaş. Ben bunu videoda editlerken size gösteririm. Abi işte dört ikiler yerde yatıyor. dört ikinin başını alabiliyoruz ama. Bu, bu oyunun her yerinde karşınıza çıkacak bir durum abi. Tier sekiz Gather'ın yok ya. sekiz üçün yanından geçersin. Benim bir tane shorts'um var öyle. sekiz üç gören masum köylü gibi böyle bakıyorum. Abi ananı sikim falan oluyorum. Videolarla alakalı biraz da konuşalım agalar. Ee, şimdi ben çok uzun videolar yapmayı sevmiyorum. Çok uzun videoda çünkü konudan sapabiliyor veyahut da konuyu net bir şekilde oyuncuya anlatamayabiliyorsunuz. Çok kısa olduğu zaman da yine aynı sıkıntıları yaşayabiliyorsunuz. Konudan sapmıyorsunuz bu sefer ama konuyu net bir şekilde oyuncuya veremeyebiliyorsunuz. Ben genelde olabildiğince öz ve bilgi dolu videolar yapmaya çalışıyorum. Başarabiliyor muyum emin değilim. Derideki bir başka karlı olay ise yavru düşürmektir. Swift Claw'lar, ne bileyim Direwolf'lar, Moose'lar, bunlar yavru düşüren deri yaratıklarıdır. Yav, bunların yavruları da değerlidir. Yeni başlayan bir oyuncu için mesela epey kıymetli, iyi paralar kazandırabilir size. dört yüz K alabilirsiniz bir Moose yavrusundan veyahut da yüz iki yüz K'ya da Direwolf yavruları düşürebilirsiniz. Onlar da güzel para. Moose'a nazaran zaten bir tık daha fazla çıkıyor Direwolf'tan yavru. Yarım saat olmuş. Vay arkadaş. Yarım saattir video mu çekiyorum lan? Yarım saattir gather mı yapıyorum amına koyayım? Asıl soru bu olma. Bu arada görmüşken söyleyeyim. Avalon Road abi Gather için çok iyi bir yer. Bakın mükemmel bir yer. Bir Avalon Road tayfa var. Abi neden orada gather yapmıyorsun? Abi neden Avalon Road'da fame kasmıyorsun? Abi neden şöyle etmiyorsun? Avalon Road yukarı, Avalon Road aşağı. Abi Avalon Road'u ben de seviyorum. Ama Avalon Road yeni başlayan oyuncunun harcı değil baba.
Yani, yani sen yapabiliyorsun, ben yapabiliyorum veyahut da oyuna yeni başlayan bir kişi yapabiliyor. Ama abi şimdi oyuna başlayan on kişinin diğer geriye kalan dokuzu yapamıyor bu işi amına koyayım Avalon Road'da. Çünkü adamları basıyorlar veyahut da oyunu bilen tecrübeli bir oyuncu geliyor, ağzının ortasına vurup şirazesini kaydırıyor. Sonra abi ben Avalon Road'a girdim, yirmi kere öldüm. Amına koyayım Yellow Zone'da mist yap dediğim adam abi içeride çok fazla sekiz üç var. Ben mist'i dönemiyorum, onlar beni dönüyor diye adam bana alıyor. Lan ölmüyorsun, itemin gitmiyor amına koyayım. Siktir et, bas devam et. Yani bir de ben adamlara Avalon'u düşünsenize, Avalon'u önerdiğimi. Evet abi. Hepsini tier dörde de çıkarttık. Şimdi şehre gidip üzerimizi boşaltalım. Neyimiz var neyimiz yok bırakalım. Yellow Zone'da şöyle bir olay var. Yellow Zone'da direkt şehrin dibinden çıktığınız map'te yapmanızı tavsiye etmiyorum bu işi. Bir map yana geçin. Çünkü insanlar burada bildiğin farma yatmış vaziyette oluyorlar. Bot bile çalıştıranlar var burada. Bu saatten sonra dört bir, dört iki, dört üç her şeyi toplayabiliyoruz. Oyuna yeni başlamış birisi olsaydı ve premium olsaydı, ah mesela dört üç şey kaç para? Yani otuz K para kaldırdım mesela şu an. Daha demin bak ne anlatıyordum? Tier iki, üç, dört toplayarak iki yüz elli K para yaptım. Kaç saat sürmüş? dört beş tane food yemişiz. Aynen beş, neredeyse e, iki buçuk saattir gather yapıyorum. iki buçuk saatte iki yüz elli K para kasmışım. Tier dörtleri açtım. Karşıma bir tane dört üç çıktı ve abi direkt otuz K buradan cukkaladım. Bunu beşe attığında düşün. Bunu altıya attığında düşün. Ne, ne kadar fark etti. Asıl önemli noktalar bunlar. Ya zaten yedi sekiz çok uçuk bir nokta. Artık yani yedi ve sekizde iki, sen para sıkıntın yok abi. Neden Gather'da Gather, Gather'da Gather? Şimdi oyuna yeni başlayan bir oyuncu premium aldıktan sonra ve elinde örnek veriyorum sadece P V yaparak veyahut da işte riskli alanlarda P V'yi yani yaparak para kazanmayı öğrendiğinde işler iyi giderse bu parayı kazanabiliyor. Ama işler bir gün kötü giderse, iki gün kötü giderse kendisi için veyahut da üç gün kötü giderse bu oyuncu ekonomisi batacak ve bu oyuncu hiçbir şekilde kendini toplayamayacak. Bir daha belki uğraşmayacak, oyunu bırak. Eğer elinde Gather gibi nimeti olursa bu oyuncu setini de kaybetse, tüm parasını da kaybetse, iki gün üç gün işler kötü bile gitse çok basit. Şuradan geliyor abi, iki tane Rockstone olarak topluyor. üç yüz silver kaptı değil mi? Bu adamın tier altı mining'i var diyelim. Böyle on yedi K parayı taş toplayarak çıkarttı. Ondan sonra bu adam tier beş bir zone'da gitti. Şöyle bir tane bak beş üç de değil ha. Böyle bir tane beş iki madeni buldu. Buna iki tane koydu. Şu anda bu seti satın aldı. Yani bu adamın ekonomisini o saatten sonra, bu adamın ekonomisi sarpa bile sarsa o saatten sonra bu adam kendini tekrar toplayabilecek halde. İki gün kendini sırf Gather'a verip adam bu paraları tekrar kazanabilir. Sen bu adamı istediğin kadar öldür. Bu adamın elinin altında mesleği var abi. Bu adam yolunda. Sen bu adamı yıldıramazsın, bitiremezsin. O doğru hedef eşittir başarı dediğim videoda kastetmek istediğim şey bu aslında Gather'da. Siz Gather'da bu hale geldikten sonra tier altı üç tane Gather elde ettikten sonra sizin o saatten sonra çok az zaman harcayıp ekonominizi tekrar yerine oturtup tekrar kendinize bir set çekip dışarıya çıkma gibi lüksünüz olacak. Yani bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Yani Gather'la alakalı neredeyse, yani daha doğrusu karakter kasmadaki Gather'la alakalı olan her şeyi konuştuk bu videoda. Yani önemi, değeri, nedeni, her şeyini anlattım diye düşünüyorum. Eğer zaten bir sorunuz olursa da bana sorun, çekinmeyin YouTube'dan. Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Oyuna yeni başlamış ve oynayacak insanlar arıyorsanız Discord kanalımıza gelebilir ve bizimle birlikte oyunu oynayabilirsiniz. Ayrıyeten bizlerden haber almak istiyorsanız YouTube'un topluluk kısmından gelişmeleri takip edebilirsiniz. Çekilişlerden ve benzeri etkinliklerden de haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim.